Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün ninja olacağız. Gördüğünüz gibi oyuna başladım ben direkt. Bugün ninjalık yapıyoruz. Sword neydi adı? Sword bilmem ne bilmem ne. Tam hatırlamıyorum. Anan. Arkadaşlar çok güzel bir oyun ama anam anam. Lan oğlum bir durun. Ya. Silah ver, silah ver, silah. Bir dakika. Evet şimdi güzel. Hop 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 hop. Beyler sakin beyler beyler. Beyler sakin beyler. Böyle böyle böyle. Lan lan geliyor. Oha. Evet olmadı. Restart. Mansiyonda oynuyoruz. Sonra değiştireceğiz. Bakalım şu var mesela. Hı. Hı. A. Dur lan dur. Şunu al. Hı. Müthiş efektler veriyorum. Lan dur, biri geldi. Biri geldi. Kapı sesi geldi lan. Allah Allah. Allah. Aç. Bunda bir de yakalanmamaya da çalışabiliriz. Yani hiç gözükmeden operasyonlar gerçek bir ninja gibi. Dur. Allah. Lan durun. Kılıç lazım. Kılıç lazım. At şunu, at, at bunu. Hocam. Dur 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 dur. Ho. Yo. Öldüm. Oğlum medium'dayız arkadaşlar. Medium'da bile zorlanıyorsak daha ne yapacağız? Hard'da ne yapacağız? Veya hiç yakalanmamada ne yapacağız? Adını unutmayın. Lan dur, kılıç al. Tamam. Ya nasıl öldüm? Çok zor oğlum, restart. Allah'ını seversen bak dur. Başka bir şey alayım lan ben, dur şunu alayım bak. Ama şimdi benim yukarıda çıkmam gerekiyor. O zaman ne yapıyoruz biliyor musun? Kapıyı kapattım bu arada. Ee, şunu alıyoruz. Atıyoruz. Hemen değiştiriyoruz.
Lan dur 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 dur. Ağzınıza. Ne ağzınıza şimdi ha. Gel bro gel gel. Dur bekle şunu al. Ayda. Sen nereden geldin çocuk? Al bakayım kafana. <laughs> Oldu mu? Çok korktum. Ya bunlar niye böyle arkadaşlar bilmiyorum. Aslında bunlar kan efekti ama neden böyle gözüküyorlar bilmiyorum. Bir dakika bakabilir miyiz? Kan efekti diye burada bir şey var mı seçenek? Kan yok. Tamam böyle iyi. Apply, save. Oha lan ne oldu birdenbire açık oldu etraf. Haydi beyefendi döner. Evet. Biraz sesini kıssam iyi olur değil mi? Ah! Çıktım lan. Bir daha bir daha bir daha. Bu arada beleş indirdim. Nerede beleş oraya yerleş diyorlar ya. Bunun hatta Steam'i var mı bilmiyorum. Steam'de var mı bu bilmiyorum arkadaşlar. Her şeyi beleş indireceksin ya, ne yapacaksın normalde. Müzik kısık, şu sesi kıs. Videoda ben daha demin bir şey yaptım. Oyun bayağı rengarenk oldu. Şunun yüzünden büyük ihtimal. Ben onu sevmiyorum ya rengarenk olmasını. Bayağı heh heh. Şimdi bayağı karanlık oldu. Şu büyük ihtimal ya. Şunu dokuz yap. Aynen o galiba ya. Düzeldi sanki biraz. Abi şöyle çıkamıyor muyuz? Hı, hı. Dur abi. Örümcek adam. Aha. Bam ve bam. Abi kılıçla da kılıçla devam. Arkadaşlar kılıçla devam. Buraya mı bakıyor adam? Tik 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 tik. Çok iyi oyun abi ya. Çok eğlenceli. Oğlum ayak, benim ayak sesim iki tane sanki. Onunu. Abi sıkıntı orası, sıkıntı. Orası çok sıkıntı lan. <laughs> otuz kişi kaldı. Oğlum ben herkesi burada öldürüyorum. Oğlum çok kötü lan, dur. Bekle bekle. Ben buraya şunu koyacağım. Tamam bu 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 bu, bu, bu burada konuşamadım. Geleni aha vallahi öldürdü beni. Abi çok iyi ya. Dur bunu bu sefer yapmam lazım abi, dur.
Lan dur. Çok güzel. Ses çıkmadan aldık. Şunu alamıyor muyum oğlum? Bu adamın burada ne o ya? Of. Kafaya bir tane indirdim. Tamam. Boom, boom. Gelin gelin beyler. Boom. Kaç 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 kaç. Var mı gelecek? Hadi bakayım. Oha, sniper. Sniper, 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 sniper. Sniper. Aksha. Sniper artık benim. Ne yapacağım lan ben bu sniper'la? Hadi, vurdum mu lan? Haydi. Ay pardon pardon pardon. Haydi. Hadi lan. Dur lan, kalmamış. Dur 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 dur. Bayıl bayıl. Oğlum ölemem bu saatten sonra. Hua, hayır. Kyo. Pompalı ver ver ver, pompalıyı severim. Lan ne oluyor? Al lan. Abi dur. Abi dur. Olay P U B G'ye döndü. Çok güzel bir mermi. Aha, on kişi kaldı. <laughs> Çok iyiydi lan. Abi dur. Aa! Hayır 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 hayır. Kılıç al, silah bıçak. Abi dur, abi dur. Aa! Oğlum çok da korkunç ha. Aa, hayır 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 hayır. Oğlum çok çok korkunç. Arkamdan biri geliyor. Kesin arkamdan biri geliyor. <laughs> Lan oğlum bir şey lazım bana. Eee, bunları kullanmak istemiyorum. Bunu alacağım. Bundan kaçabilirim abi. Hadi. Ya çıksana. Çok iyi. Abi müthiş. Tamam dur, şunu al, silahı var. Mermisi var, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Niye öyle bir tepki verdim bilmiyorum. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Oğlum mermiler de düz gitmiyor ha. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Ver pompalı. Güm güm. Oğlum çok iyi lan. Abi. Diğer bölümlerinde oynarız arkadaşlar isterseniz. Boom. Bir kişi kaldı, nerede? Boom. Abi çok iyi ya. dört dakikada. Bence çok iyi.
Oh, bunun isterseniz aynı haritada zorunu da oynayabiliriz veya diğer haritalarda oynayabiliriz. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Ee, lütfen like atın ve abone olmadıysanız abone olun. Dediğim gibi bunun diğer bölümlerini çekebiliriz isterseniz veya bir tane daha oyun var, onu oynayacağım. O da sürpriz olsun. Görüşürüz. Bay bay.